Giriyor 3.
Ters çıkıyor.
Aldı.
Nice.
Butonda var, butonda var boys.
Lane oynuyor.
Vision infosu var mı?
Bir lane daha, bir lane daha.
Jett lane.
Bir daha.
O da orada.
Tam taretini al. Helal lan size.
Nice.
Helal lan.
Helal.
Tam trap'im var.
B main olur late.
İki short var boys. Görem.
Bici öldü.
Vur onu, vur vur.
Vur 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 vur.
Nice.
Main var.
Yok yok, bir tane daha kayo.
İki main, iki main, iki main, bir short.
Öldü.
Main öldü.
Nice.
Son main. Smoke attım kankam.
Okay.
Çıkıyor yakın.
Flash da koydum.
Körüm.
Körler körler, onlar da kör.
Bence şimdi bir daha dönecekler.
Oturttum.
Bir öldü. Lane'i kapattı bizimki.
Bir vursanız ulti var Asil.
Nice.
Öldü bir tane daha. Dostum yatıyorum şu an. Smoke geliyor.
Asil'in ultisi de var.
Ultin de var Asil.
Aynen.
Beraber peeklerim, ne diyorsun? 1, 2.
Gel 1, 2, 3.
Oğlum!
Nice!
Helal lan. AP al AP.
Asil. Maç. CT.
7.
Kaya'ya 146 vurdum bara. Öldü.
Nice.
Market öldü operatör. Sola dikkat.
Nice. Yok. 4 ve 2 guys.
Bir tane bende lane.
Boys, Baran'a yetişelim. Baran'a yetişelim.
CT smoke dikkat.
Tamam.
Stairs'e flash attım.
Tamam.
CT smoke dikkat.
Oturttum.
Lan ben yedim.
İkisi oynuyor bara.
Main main main.
Oynamıyorum.
Side back side.
Oynamıyorum, oynamıyorum.
8 saniye.
Bir can, bir can. Tam bir can.
Arkaya.
Tam bir can.
Helal lan.
Nice oğlum Asil. Helal helal.
Bu.
Nice oğlum.
Neler yaşadık kanka.
Short kırıyor. A main'e cross'um.
Beraber aynı anda AM'de peekleyelim. Hazır.
1, 2, 3.
Nice.
Hoppa.
120 Jett.
Bir AM low HP 80 Omen. Kaldırıyor main de tam şurada.
Ah.
İşaretledim yerde Boro. Nice oğlum.
Bir tane öldü.
İkisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada hala.
İkisi de orada.
10 saniye reveal. Kapı kapalı mı boys?
Evet.
Kapalı kapalı.
Kapalı.
İşaretlim.
Olur. Reload'dayım. Yavaştan oynayayım.
Yakın.
Bir
Under pikliyor biri.
Bekle.
tane under. Kaya under.
Oynuyorum bara.
Time boys.
Atlıyorum bara.
Under sol.
Helal lan.
Helal! Ama kötü atmış olabilirim, bu aradan attım.
Sola side.
Lane doğru flash attım, oyna oyna.
Ha, silah var onun.
Öldü.
Nice.
Site var, site
Main Omen Omen Omen.
B main var.
var,
Main var.
Kanka main summon'da biri galiba.
site var.
Evet Omen.
Kanka main'e bir şey yapmamız lazım boys.
Tam main'e geliyorum, bekle.
Boys.
Main solda 70 vurdum.
Dinlesene, Odin spamlayacağım. Asil.
Yürüyorum ona boys.
CT geldi.
55 vurdum. Peekliyor.
Nice.
Nice.
CT pikliyor.
Nice.
Ok attım.
Nice.
Öldü.
Odin'im var. CT bende full ultim.
Boys geçiyorum.
City'de, sizde, sizde, sizde.
Öldü.
Nice boys.
Vandal atsana bana.
AP alayım mı lan?
Ulan Aytek helal lan sana.
Tek kaldım lan.
AP.
Backside'da.
Ha.
Solda. Nice.
Valla.
Oğlum aldınız lan Asil.
CT,
Birim.
Markete bakıyorum.
CT. Emre CT.
Asil'in ultisi de var.
Kuram ben.
Helal.
İki
İki öldü.
Kırım.
öldü.
Asil ultini kullan sevle.
Evet.
Yemedi.
Main'e bakıyor. Soluna bakıyor Asil. Hiç rahat ol.
Tamam.
Sağına bak. Sağ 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 sağ.
Sağda. Lottayım be.
Biliyorum.
Nice!
Helal Emre, helal lan
Nice lan oğlum.
Sterben operatörü.
sana.
Helal oğlum ama.
Bravo oğlum.
Oğlum ben secondary AP'yim diyorum kanka, bana niye inanmıyorsunuz ya Allah'ım.
Okuma attım.
Solla flash attım.
7.
Taret var solunuzda.
Tamam. Molly var.
Operatör short.
Short çıktı dostum. Nice.
One
Yeşil yeşil yeşil.
Heaven.
more operatör.
Heaven.
Helal son adam.
Ona var çok.
Allah'ım bu eli bu.
Ha, arka olur hiç gördük mü bilmiyorum.
O biliyor ya, en son drone açtı.
Tokun da var.
Helal lan sana İbo. Helal oğlum lan.
Helal lan sana. Çak.
Oğlum adamsın.
Helal lan sana.
Büyük adamsın bak. Büyük adamsın. Kazandırdı maçı. Adamım benim. Aferin lan.
Helal oğlum İbo. Bir de bir daha smoke açacağım şu an.
Bana beynimi alman lazım o sırada.
Bir daha at kamera.
Bakıyorum main'e bakıyorum.
Sabrozo olabilir.
Aynen Sabraza'ya dikkat. Var mı?
Kırdı, direkt kırdı.
Sabrozo.
Push öldü.
Stavroz tersine flash
İbo.
Sabrozo var.
attım.
Baran sağımıza dikkat Baran.
Short var, short var, short var.
Short var.
Oldum oldum şurada oldum.
Bekleyin sakin, disiplin.
Nice.
City.
Öldü öldü.
Çok iyi.
Nice. Vur oğlum Aytek. Helal oğlum Aytek.
Helal.
Nice!
Helal oğlum.
Bu kadar, bu kadar.
Nice.
Adamsınız lan.
İki shower pick diyor.
Körler. Sağda.
Sağda da yakın var.
Sağda biri.
Önünde. Nice.
Nice.
Bomba sende galiba.
Jett de buradaydı.
Evet Jett oradaydı oradaydı evet.
Jett burada değil miydi?
Nice.
Nice. Aldın oğlum lan.
Helal!
Let's go!
Helal lan sana.
Helal oğlum.
Helal lan Aytek.
Eyvallah, hadi beyler.
Aytekin Paşa on the game. 104 Omen.
BT1.
Alırsınız oğlum.
Öldü.
30.
Alırsın oğlum.
Omen da 104 ası.
Omun bir can. Ben sana işaretleyeceğim.
5 mermi Asil.
İşaretleyeceğim, ben sana alacaksın anda.
Tamam.
Solunu işaretle. En sola sık.
Bir can öldü.
30 vurdum.
Sağını işaretledim.
Helal lan!
Helal oğlum.
Nice!
Helal oğlum.
Helal lan sana.
Kazandık kazandık.
Bana bu lazımdı.
Helal lan Asil.
Bana bu lazımdı boys. Nice. Yap Asil.
Hazırım.
Hazırım.
Adam Heaven'da kanka.
Atlara backside.
Heaven pikleyeceğim Baran.
Backside'ı bir yakıyorum Asil.
Heaven.
Heaven. Vurdu beni.
Dönüyorum A'ya.
Sonra
Info boys ölüler.
Lamba lamba lamba.
Kanka.
Lamba hala biri kanka.
Tamam.
Lamba da da. Diğerleri anlam.
Geldim.
Plan var ya bu.
Asil beraber.
Tamam geldim. Sen deyim. Oldu mu lambayı?
Duruyorum.
Öldü lamba.
Gecko ultisi var.
Nice son baro.
Lamba yok. Yatmayı attım. Arka gelebilir büyük ihtimalle.
Arkaya bakıyorum ben.
Tamam.
Showers'a pick vermeyin, beni vurur vurursa. One way attılar bize. Asil burada kal.
Bana cross.
Aytek short'a gel.
Asil holdluyor. Asil holdluyor hala.
Tamam. Short'tan execute yapacağız.
Nice oğlum. Ultin var Asil.
Ulti açacağım.
Geliyorum ben.
Balon düştü.
Geçin şorta ulti açacağım.
Asil ulti atacak.
Lamba dikkat. Aç Asil aç.
Even.
Even.
Lamba biri galiba. Ulti attım.
Even lamba.
Even
Heaven'a mole attım, çıkamaz.
Even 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 even.
Al sen silah kankam. Ben molim var, geriye çıktım.
Nice. Öbürü de CT. Even CT.
Arka. Ben bench'teyim.
Even CT.
Sizin zaman flash atarım boys.
Tamam.
Kırın biriniz. Atarım.
Yakka CT.
Ben lambaya geçişine bakıyorum.
Tamam.
Aytek.
Lamba
Ben de piklerim
Yakınım.
geçemez şu an.
attığında.
Çıktığında sıktığında çıkacağım.
Atıyorum, hazır mısınız?
Tamam at.
Hazırım ben.
Attım. Pikliyor.
Öldü.
Bir can öldü.
Lamba. Helal.
Nice.
Nice.
Nice oğlum.
Nice.
Ultisi açık mı?
Açık açık.
Açık açık.
Kapattı şu an dude.
Kanka lamba.
Hala sende olur İbo.
Nice.
Öldü. O senin önün boş kankam.
Evet.
Kanka adam hiç Huka'ya
Emin değilim oradan.
Elbow olur. Yo yo boş İbo boş.
bakmadı. Huka'ya dikkat et.
Elbow olur.
Ben deneyip geliyorum.
Elbow hookah.
Beyler ben deniyorum.
Elbow hookah.
Aytek gelebiliyor mu bana?
Evet abi bu işte.
Deniyorum, bekle.
Bombayı almıyorum. Hookah'dan drone yapıyor.
13 saniye boys.
Elbow olur öbürü. Long.
Nice.
Last hookah hookah.
Sonuka.
Yerim çok iyi.
3'te 1, 2, 3.
Helal lan!
Helal lan.
Haydi!
Helal lan artık.
Eyvallah beyler, haydi.
Helal Aytek oğlum. Helal Aytek.
Bir can. Sova da burada.
Döndüğümüzü biliyor.
2. Bir can Gekko site içi.
Nice.
Helal.
Nice.
Nice, son 2 apışlamıştı.
Evet.
<coughs> Elbow aldım beyler.
Açtı bubble'ını.
Pikle yakın flash pick olabilir.
Bizimkiler gelmedi daha.
Tamam geldim.
Side üstü, side üstü ki kankam. Side üstü.
Nice.
Öldü bir.
Omen side üstü.
Side'e smoke atıyorum.
Tek olur o.
Geldim. Flash'ım yok.
Hookah.
Gel pikliyorum.
Çıkıyorum gel.
Pikledim.
Gel.
Hookah var.
Öldü.
Hookah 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 hookah.
Tamam.
Hookah. Hookah'yı vuralım beraber.
Tamam çıktım.
Sağda sağda.
Üste üste.
180 vurdum.
Kursana kanka.
Boş, ben kuruyorum.
Vur.
Nice oğlum. Nice.
Nice nice.
Helal beyler.
Helal beyler. Helal. Asil hiçbir şey yok oğlum. Çok iyisin. Hiçbir sıkıntı yok.
One more round. One more round kanka.
Helal oğlum.
10'a 2'den geldik.
Nice oğlum Asil. Nice. Çak oğlum.
Hadi.
Kankam. Biri long'da kontak bekliyordur. Double pick atarlar yavrum.
Nice try oğlum.
NT oğlum.
Anti lan.
Kanka NT lan, elinize sağlık.
NT oğlum, NT boys, NT.
Körüm.
CT çıkışı bende.
Sides Omen.
Sight'ta.
CT çıktı. 2 2 elbow elbow.
Öldü.
Elbow.
Nice.
Helal.
Nice boys, nice.
Nice oğlum.
Nice.
Bu kadar.
Of. Ghost atın, ghost atın bana.
3-2-1 bitir işi ve ne yap? Bir şeyler yap. Rap bilmiyorum Türkçe rap.
Ya şu var ya, armor atmana bayılıyorum çocuk ya sen.
Hadi boys, pistol alalım. 9-5 direkt oyundayız. Tamam.
Yes sir.
Direkt orta az ya, direkt orta az.
Atmadım, atmadım.
Atma yerim belli olmasın. Site.
Önüne smoke attım.
50 vurdum Reis'e. Bir iç taraftır.
Nice. Main sonradan rampa olur.
Cypher main'de. Rampa dikkat. Rampa rampa.
Rampa.
Rampa stun'ım var.
Ora geldim
Var var burada, at
Attım.
oğlum.
at at.
Nice oğlum.
Bravo.
Beyler bak.
Helal oğlum.
Bak
Helal oğlum.
Nice.
beyler böyle böyle böyle.
Haydi.
Z'ye geçer be. Heaven Club.
Altta bir yakın.
Nice lan.
Tamam, vent bir de vent vent vent.
Ara T-spawn geliyorum.
Nice.
Site.
Bilmiyorum lan site.
Bak.
Site'deydi.
Ultisi var.
Ultin var.
Onun da ultisi var.
Bomba şurada bir yerde.
De, şey attı, kuruyor kanka.
Duruyor.
Buraya.
Şimdi var.
Neydi atıyorum kuruşa buraya? Kurdu. Ultiyle çıkarım İbo geldiğinde.
Tamam.
He, CT move atar.
Knife'ın da var, ultisini açamaz.
Şuraya yakına gider bir de, dikkat et.
Ultimi açıyor, ulti atacak o da. Atıyorum İbo.
Aç. Para ultide kal, çözeceğim ben.
Ben çöz.
Ultide kal.
Elini al da ultiyi kanka. Helal lan.
Nice lan.
Kibile mermiyi böldüm kanka.
<laughs>
Hadi oğlum dönüyoruz. Vallahi dönelim hadi.
Helal lan Aytek. Büyük adamsın, helal oğlum.
Eyvallah.
Helal Aytek yavrum.
Helal lan Aytekin. Patlattım.
Botluyorum.
Omen 120 boys.
Kaçtım.
Nice.
Bir tane pillar pillar.
Ulti açtım.
Hemen de. Flash atıyorum Pillar'a.
Pillar bir tane.
Bir baksana, flash atıyorum.
Lurk dikkat.
Yakında bile.
Öldü.
Default default.
Flash pick yapıyorum.
Bakıyorum. Nice.
Nice! Heaven
Omen bir
Heaven'a bakıyorum.
dikkat.
candı.
Hocadım.
Bir can res. Bir can.
Hemen main var.
Tam bir de değildir de belki.
Nice.
Main var boys.
Bak haritaya.
Ulti.
Diyorum kanka, çıktılar B.
Oynuyor.
Flash attım onlara.
Tepledi bombaya.
Bir can, bir can Cypher.
Oynayabiliyoruz mu?
Flash atıyorum size buradan.
Şu an hayır.
Nice. Cypher bir can.
Rafters olabilir.
Tabi önüne smoke attım.
Nice!
Oğlum.
Oğlum.
Helal lan.
Patlattım. Site var.
Çözüyorum.
Koruyun.
Arka side aç.
Çöz.
Koruyun.
Çıkar buradan, çıkar.
Under.
Tamam. Oldum.
Underhaven.
Heaven.
Helal lan.
Nice.
Oğlum oğlum.
Heaven'a bir flash daha attım.
Boş.
İki, bir tane daha. 80 vurdum bir içe. Bir galiba.
Bomba da late dönüyor büyük ihtimalle.
Bir 80.
Ben kal.
40 40 40 bir can.
Bir can bir iç.
Tek mi oluyor?
Tek başına sahada girdi, öbürü Heaven olur.
Sen yedim. Rampaya dikkat. Rampaya dikkat. Beraber gelin. Ben sizi bekliyorum.
Tamam. Ya flash atıyorum buraya ben.
Main main.
Let's go.
Dikkat main.
Ice ortası.
Ya flash attım önüme.
Açıkta.
120 o Emre.
Bir can bir iç.
Heaven
Öldü.
Heaven.
Heaven, heaven.
Heaven last Heaven. Nice! Helal Asilim, helal.
Nice oğlum.
Helal lan Asil.
Nice oğlum.
Ben flash atıyorum ona.
Alın lan bu eli CT, helal
Nice.
Öldü AP.
oğlum.
Ama smoke attı.
Helal Aytek.
Ölme.
80.
Nice.
Site'da diğeri. Geldim yavrum.
Fake atar ilkine.
Nice!
Nice!
Helal oğlum.
A var mı?
Boru falan attı. Var var.
Sana
Yoru, Omen,
Var var var.
smoke attım.
Cypher.
Sonuna smoke attım. Alın lan buranda.
Nice.
İki.
Ebo vur lan bir tane.
Nice.
Nice.
O da site 40 vurdum Yoru'ya.
Sizi bekliyorum, sizi bekliyorum.
Yoru'nun
Geldi bir.
Bir içi bilmiyorum.
ultisi geliyor beyler.
Bir işi biliyorsunuz mu?
İkisi de site mı?
Heaven'a fake TP olabilir şuraya bir yere.
Yok, Yoru site.
Bara önüne dikkat.
Elbow biri. Flash pick gelebilir, dikkat.
TP.
Tipi.
Kır kır yanı.
Kır ultisi var.
Yanına geldim CT.
Yoru kurdu.
Ultisi var Yoru'nun.
Side'ı stunlayacağım. Tamam.
Ha çıkalım buradan, beklemeyelim.
Tek kişi şu an.
Şu an hızlı oynayabiliriz bence.
Side'ı stunladım.
Şu an hızlı oynayalım.
Tamam gel. Under, under, under.
CT'de açtı.
Main'e kaçtı.
Main kaçtı.
Çözsene, çözsene.
Fake attım. Tamam çözüyorum.
Elbow gelebilir. Elbow.
Elbow 1.
Elbow bir can.
Nice.
Elbow.
Ver bu.
Öldürdün.
Helal lan! <laughs> Lan bu ya. Helal lan İbo sana.